Samanyolu galaksisinin çok çok önemli bir görev taşıdığı bilinir. Bu galaksi uydularla takip ediliyor. Ama galaksinin sınırlı çın, çınlamaları olur. Ses sayfalanışları olur. Bu çınlamalarda ışık kırılmaları gerçekleşebilir ve gerçekleşmekte de. Bunun nedeni döktüğünüz güçtür. Dünya durum, durumunu hepimiz izliyoruz. Dünyanın yığınlarını hepimiz görüyoruz ama bu yığınların tohumlarındaki kırılışlar bütün kapıları kapatabiliyor ve Samanyolu'ndaki Kur'anların kodlanışını engelleyebiliyor. Bütün köprüleri kurarak o geçiş sayfalarına görev verdik ve dedik ki doğum ölüm anını gözleyin ve dünya doğumundan dünya ölümüne kadarki sayfaları okuyun. Her bir sayfada ışık kapılarını kayıtlayın ve Tanrı kalemi olanları hak edin. Mikail'in görevinin gücünü açıkça dinletin ve deyin ki durağan günlerin gücünü altın ışığın yüceliğiyle dinleyenler kontrol kurup bütünü korusunlar. Umut olur ki koruma gerçekleşir. Birlik kalemi olanın gücü tümen tümen ilmi kalemlerin gücünden üstün bir yoğunlaşma sağladığından hepimizin yoğunluğu daha yüce bir çağrı yapabilir. İşte canlılar, sistem, nizam ve düzen görevlilerinin yapmaları gereken bu çağrıyı hatasız olarak gerçekleştirmektir. Tinin, tenin ilmini bilenler her şeyin gücünü de anlamalıdırlar. Dönüp bakın herkese. Kin ilmin kırıcısı, kırılanın ışığında hırs ve hırsın kısırlığında kusur, çok büyük kusur. İşte, işte canlılar. Biz bugün burada bu çalışmayı yapıyorken toy olanların çokları bu çalışmayı engellemeye çalışıyorlar. Ruhsal kapılarında kontrol dışı ışıkların yandığını dahi anlamadan kıranın kırıldığı bir durumda kendilerini kökten gökten ayrı tutacak olduklarını bile bilemiyorlar. Umut olur ki onlar daha net anlarlar ve Ram kelamındaki o K H ilmini dürümlerinde dillerler.
Cennet etkim, cemaat ilmim, yolum, kelamım, kalemim ve ben bütüne hizmetçiyim. Bundan sonraki dönemde de hizmetlerimiz devam edecek. Arzın gücünün öfke taşımayacağı bir dönemi kontrollü olarak yaratmaya çalışmalıyız. İnsanlık boyutlarında bunu anlayamayanların bulunduğu kesindir. Ama bilecekler ki başka dünya ve başka bir yaşam olmayacak. Her şey bugünkünden çok daha güçlü olmalı ki yasalar gerçekleştirdikleri o yüceliklerdeki rüyalarındaki yoğunluklardan öfkeyi aşırtan kutsal ışıklarını kayıtlayabilsin ve onların ruhi sayfalanışları gerçekleşebilsin. İman tahtına insanı oturtmadan evvel doğanın gücünün kükreyen bir ışığa dönüşmesidir maksat. İlime kaha olan, rahmi kapıda akıl tanıyan, lütfi kelamda kalem olan kim varsa mahrekte kulluk yapmalıdır. Dince değil, ilimce yapmalıdır. Devinim artmadıkça kurtuluş yoktur. Devinmeli, dillenmeli, dünya kontrolünü kurmalıdır insanlık. Bunun ötesi ölümdür. Ölmek, olmadan ölmek var, olup ölmek var. Ölmeden ölmek var, kültleri kodlayıp ölmek var. Ran kelamında kaleme varıp ölmek var, Kur'an okuyup ölümde dürümlenmek ve bilişe kaynak olmak var. Ama en önemli ölüm, imparatorluğun gücünün ölümüdür ki bu ölüm olduğunda siyah mor değil, ilim olacak her diri ve bilişte kuru, kırık, hırslı insan olmayacak. Cennet merdiven, cevheri insan kelam, kare, küp, küre imparatorluk ve biz hepsiyiz canlar. Bunları anlayın. Sevgililer, öfkem yoktur ama iyi anlasınlar ki ölüleri öldürmeye gelenler ölümsüz olmayacaklar. Bugün dünya insanlığına ben sana seni değil, sevgili bedenimi vermeye geldim diyenlere insanlık öğretemeyiz ama iyi anlasınlar ki itibarları yoktur. Çok mu konuştum? Kolay, kolaydı da konuştum. Bilin ki kolaydı ama darı bolu bilen insan aklı da bilecek ve kane sistemleşmesinde insan kürsi kapıda kendindeki insanlığı dinleyecek.
Canlılar, muradım şudur ki önü alınan bu çalışmaların önü olduğu bilinsin. Çokları biz bu çalışmayı engelledik dediler. Önemliydi, engellendiklerini bilemediler. Ama daha da önemli bir bilgi vermek isterim ki eşya dedikleri bu levh-i aile, levh-i kalem, eşya denilen tüm zamanlar ve yaşamlar sadece viran olanların ilmiyle kodlandı bugüne kadar. Bugünden sonra her şey insanlıkla kodlanacak. Ve dünya turkuaz Kur'anlarının kutsal topraklardaki tohumlanışının üstü bir yürekte gök sözcülüğünü kontrollü olarak yapacak. Han dediler insan soyuna, hakiki insanlık akil hakiki levhidir. Hak dediler levhi kapıya, aklın kapısıdır hak kapı. Bire hizmet eden bir suyu olan bize İsrafil dediler. Levh-i kapıda insan soyu insanlık öğretir dürümlerde. İyi bilinsin ki kaç tını duyan, kaç tini diller diye sorduklarında insan tını da tini de kelamda diller demek gerekir. Boru öttü canlar. Kaş göz ettiler yüreklerden. Dediler ki hadi sen kaynağa in de bizi dinlet. Ayrılık yok ki. Sevgiyle dillerim, hepsini sevgiyle dürümlerim ve yoğunlaştırırım. Alı, alı, ala vere değil, bile bile yaparım her şeyi. Bile bile almam, bilmem mi? Aldığım, bildirdiğimdir. Bildirdiğim dilletilir, alınır. Bildirdiğim dürümlerden hak edilir. Alavere bile bile ama vere vere, her şey vere veredir canlar. Bulun da olun dediler, oh dedim. Olun da hologramı aşın dediler, oh dedim. Oku dediler, oh aha işte sevgililer okunan benim dillediklerimdir. Bugün bunu anlatmak istedim. Çanta çanta ilim taşıdım dünyaya. Her taşınan ilim aklın kelamıyla dürümlere çekildi. İkmal tamamlattım Kur'an toplumlarına. Tonlarca nur kulu, kutsal tohumu ektim zaman kapılarından ışık yaşamlara. Ve dediler ki nefes. Allah dedi ki ziyanda olanın nefesi olmaz. Dedim ki oldu.
Dediler ki olmaz ama ben ol dedim, oldu dedim. Ve dünya dışı varlıkları dünyanın yolunu bulmazken dümenin başına insanı oturttuğumda insanlık boyutları tükenen bölümlerde her şeyin gücünü devreye çekti ve tüm boyutlardakiler ilmika olup dünyaya indiler. Dava akıl canlar. Aklı bulan kelamda kendini dinleyebilir. İşte olan budur. Ulular diyarı dedim ya hani, ümmi kapıların tümünden güç çeken insanın diyarıdır ulular diyarı. Bar kapandı dediler. Barı kapatan insan yaşamını kapatır canlar. Bilinsin dilerim ki bar, insan barı her anda toplum için açık tutulacak. Çantaları boştu. O şok, şok oldu. Dedi ki boş bir çanta taşımışım bugüne kadar. Düzeni kur, yolunu bul, hak et, kendini hak et ve burada ol. O zaman sen seni bulursun. İşte bu. Aha.